Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Ankara Çankaya'dan seslenmekteyiz. Arden Tarım Ürünleri firmasının konuğu olduk ve yanımızda firma sahipleri Murat Bey ve Bahar Hanım bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Murat Bey merhabalar.
Merhabalar Cemal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizleri sormalı.
Bizler de gayet iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Bahar Hanım nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Bizler de gayet iyiyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Çok sağ olun. Şimdi efendim burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Murat Bey, izin verirseniz Bahar Hanım'la başlamak istiyorum.
Tabii buyurun lütfen.
Bahar Hanım, biraz kendinizden söz eder misiniz? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
İsim Bahar Çelikbay. Ee, Bu sektörde beş seneden beriyiz.
Hı hı, evet.
Murat Bey'le üç sene oldu çalışmamız beraber.
Evet.
Ee,
üç yıldır kendi işletmenizi açtınız Murat Bey'le de iki ortak.
Aynen. Daha önce başka başka firmalarda çalıştık.
Hı hı.
Ondan sonra kendi çalışalım diye karar verdik. üç sene oldu.
Evet, kurmuş olduğunuz firmanızı da burada e, işletme sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Aynen. Arden Trade firmamız doğrudur.
Murat Bey, kısaca siz de tanıyabilir miyiz? Siz kaç yıldır sektörde hizmet veriyorsunuz?
Tabii. İsmim Murat Tanga, e, Sinop Gerze doğumluyum. E, sektörde on yıllık deneyimim var ithalat ve ihracat üzerine.
Hı hı.
Son üç yıldır da Bahar Hanım'la beraber aldığımız karar neticesinde kendi işimizi kurduk.
Evet.
Tarım alet makineleri üretimi yapmaktayız ve ürettiğimiz ürünleri yurt dışındaki müşterilerimize ihraç etmekteyiz.
Evet, şimdi efendim burada verilen hizmetleri biraz daha açalım değerli izleyicilerimize.
Tabii.
Gelen talepler doğrultusunda Arden Trade olarak sunulan hizmetler nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
Tabii. Ee, özellikle bizim hitap ettiğimiz kesim çiftçi kesimidir. Tarım hayvancılık ekipmanları üzerinde başlıca süt sağım makineleri, bunların yedek parçaları, aksamları ve bunların yanında kullanılabilecek aksesuarları, sağım odaları için kullanılabilen su, suluklarıdır, pompa aksamlarıdır ve bunların bileşenlerini üretmekteyiz.
Hı hı.
Bunların yanı sıra yine traktör römorkları, otsap parçalama makineleri, yem kırma, yem karma makineleri, patoz makineleri, fındık ayıklama, ceviz kabuğu soyma makineleri, kestane ayıklama makineleri gibi farklı, çok bulunmayan ürünleri üretmekteyiz ve bunları hem yurt içine hem yurt dışına sunmaktayız.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Ağırlığımız ama ihracat.
İhracat. Yani burada e, tarımla alakalı A'dan Z'ye bütün e, çiftçinin hayatını kolaylaştıracak makineleri üretip çoğunluğunu ihracat olarak sunuyorsunuz.
Tabii.
Bunun yanında da e, hayvancılıkla da alakalı süt sağma makineleri, bunların da yan aparatları olsun, bunların üretimiyle alakalı da hizmet veriyorsunuz.
Kesinlikle.
Bahar Hanım, kaç ülkeye ihracat yapıyorsunuz? Hangi ülkelerle çalışıyorsunuz efendim?
Biz ihracat firma olduğumuz için o yüzden yurt dışına e, çoğu firmalarımızı satıyoruz.
Hı hı. Evet.
E, Balkan ülkelere.
Hı hı.
Ondan sonra Amerika'da distribütörümüz var.
Evet.
Avustralya'da var. E, eski e, Sovyet zam- sistem değil mi öyle diyeceğim. Sovyet zamandaki ülkelere Rusya, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Gürcistan oraya da satış yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Evet. Yani ağırlıklı olarak bu ülkelerde e, ihracat olarak da buralara ürün gönderimini yapıyorsunuz.
Evet.
İşte efendim bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz Murat Bey? Kriterleriniz nelerdir?
E, kesinlikle ülkemiz olarak öncelikle e, Türkiye'nin bir üretim e, sektörü haline geldiğini göstermek. Bununla birlikte tabii kalite çok önemli. Müşterilerimize kaliteyi sunmak e, birinci tercihimiz.
Evet.
Satışımızı gerçekleştirdikten sonra müşterilerimizin satış sonrası servis hizmetlerini karşılayabilmek, e, istedikleri vakitte yedi yirmi dört e, bize ulaşmalarını sağlayabilmek, onlara sor-, yaşayacakları sorunlarla veya oluşabilecek sorularla ilgili sorularını karşılamak üzere e, hazır bulunmak en önemli kriterlerden biri.
Hı hı. Evet.
Çünkü dünya üzerindeki farklı ülkelerin saatleri bizim saatlerimizle uyuşmadığı için biz yedi yirmi dört e, her an hazırlıkta
Evet.
Evet.
bulunuyoruz. Telefonlarımız sürekli açık,
Hı hı.
Aynen öyle.
maillerimiz sürekli kontrol ediliyor.
Evet.
E, başlıca kriterler bunlar. Tabii ki ürünü sattıktan sonra sadece satıp Türkiye'den ihracatını yapmış olmak değil.
Evet.
Satış sonrası e, müşterilerimizin ürünlerimizden memnun kalması ve diğer e, müşterilere veya diğer kullanıcılara ürünlerimizi önermesi de çok önemli bir kriter.
Evet.
Bu konuda da e, en üst seviye kontrol sistemlerini gerçekleştiriyoruz. Çoğu zaman bizzat kendimiz ürünlerin kalite kontrollerini yapıyoruz. Daha sonrasında sevkiyatlarını gerçekleştiriyoruz.
Efendim vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür
Bizleri burada ağırladınız, bizleri misafir ettiniz.
Rica ederiz.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın da devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler. Biz de teşekkür ederiz size.
Çok sağ olun efendim. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara Çankaya'dan ve sektörün en iyisi Arden Tarım Ürünleri firmasından aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.